Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Rabia Yılmaz. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında alan yeterlilik sınavında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on sekiz Y D T Yabancı Dil Testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. Cümle tamamlama sorularıyla devam ediyoruz. yirmi bir ve yirmi sekizinci sorular arası verilen cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulunuz. yirmi birinci soru. The body faces many dangers, such as physical damage and infectious diseases. Cümlemizin öznesi the body, vücut. Yani bunu kısaca it'le ifade edebiliriz. Vücut, enfeksiyon hastalıkları ve fiziksel zarar gibi birçok tehlikeyle karşı karşıya kalır. Burada anlamca olumsuz bir ifade var arkadaşlar. Dolayısıyla seçeneklerde önce vücut öznesini ararken it'e bakalım. The body ifade eden it B seçeneğinde var, C seçeneğinde var, D seçeneğinde var. A'da yok zaten. E'de de these bir çoğul özne ifadesi var. Dolayısıyla çoğul özneyi atıyorum, E'yi eledim. A'da e, zaten the body'den hiç bahsedilmemiş, bağışıklık sisteminden bahsediyor. Dolayısıyla A seçeneğini de eledim. B seçeneğine baktığımda whenever it receives help from disease fighting bacteria. Her ne zaman vücut hastalıkla savaşan bakteriden yardım alsa da işte fiziksel zarar ve enfeksiyon hastalıkları gibi pek çok tehlikeyle karşı karşıya kalır. Anlam olarak uyuşmuyor çünkü whenever cümlelerde cümle olumlu gitmiş. Yardım aldığı için anlam olumlu. Dolayısıyla yukarıdaki soru kökünde olumlu olması gerekirdi. Anlam olarak uyuşmadığı için B seçeneğini elerim. C seçeneğinde if it is strong enough to fight infection and damage. Eğer vücut enfeksiyon ve zararla savaşacak kadar güçlüyse vücut pek çok tehlikeyle karşı karşıya kalır ifadesine uymadı. Dolayısıyla C'yi de eledim. Anlam bütünlüğü yok. D seçeneğinde but it has many different systems and barriers to defend itself. Fakat pek çok farklı sistemi ve bariyeri vardır kendini savunmak için neyin? Vücudun. The body. Yani burada da tehlike var, savunma da var. Dolayısıyla burada bir zıtlık oluşturmuş arkadaşlar. Yani vücut enfeksiyon hastalıkları ve fiziksel zarar gibi birçok tehlikeyle karşı karşıya kalır. Fakat kendini savunacak birçok farklı sistem ve bariyerlere sahiptir. Gayet uydu. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.
yirmi ikinci soru. Although whales and dolphins spend their lives in water. Although bir zıtlık bağlacı var. Whales and dolphins cümlemizin öznesine kısaca they diyebiliriz. Balinalar ve yunuslar yaşamlarını suda geçirmelerine rağmen, bu anlam olarak olumlu bir cümle. Dolayısıyla although da zıtlık bağlacı olduğu için bir taraf olumlu, ikinci cümle olumsuz olabilir. Seçeneklere bakalım. Önce öznemizi arayalım. Whales and dolphins'e biz they demiştik. Dolayısıyla seçeneklerde B'de they var, C'de they öznesi var, E'de they öznesi var. A'da nearly all the members demiş. Neredeyse tüm üyeler et yiyicidir. Buradaki tüm üyeler bambaşka bir özne, bambaşka bir bilgiden bahsetmiş. Anlam bütünlüğü yok. A'yı eledim. B'de they all share certain features such as sharp teeth. Balinalar ve yunuslar yaşamlarını suda geçirmelerine rağmen hemen, hemen hepsi keskin diş gibi belli özellikleri paylaşır. Anlam olarak uyuşmuyor. Burada biraz e, negatif bir anlam da aramamız gerekiyor. Ama burada gayet olumlu bir anlam söz konusu. Anlam bütünlüğü olmadığı için B'yi de eledim. C. They give birth to their babies just like other mammals. Onlar doğum yaparlar. Diğer memeliler gibi onlar da doğum yaparlar. Bunun soru kökümüzle bir ilişkisi yok. Çünkü bir zıtlık söz konusu değil. C'yi de eledim. D. Most are intelligent animals and ruthless killers. Zaten bir they öznesi yok. Çoğu zeki hayvanlardır ve acımasız katillerdir derken yine soru kökümüzde bilgisi yok. Çünkü balinalar ve yunuslar yaşamlarını suda geçirmelerine rağmen zeki hayvanlardır şeklinde bir ilişki uymuyor, tutmuyor. E seçeneğine bakalım. They have to come to the surface to breathe air. Balinalar ve yunuslar yaşamlarını suda geçirmelerine rağmen onlar nefes almak için yüzeye gelmek zorundalar. Evet, gayet anlam olarak uyuştu. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir. yirmi üçüncü soru. Despite being the best thing he had written up to that time when Sir Arthur Conan Doyle wrote the first Sherlock Holmes story. Zıtlık bağlacımız despite'la başlamış soru e rağmen, yani o zamana kadar yazdığı en iyi şey olmasına rağmen Sir Arthur Conan Doyle ilk Sherlock Holmes hikayesini yazdığında bakalım ne oldu? Despite'tan sonra the best thing ifadesinden zaten anlamın olumlu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz ikinci cümlede boşlukta olumsuz bir cümle anlam arayacağız.
Seçeneklere bakalım. A. It soon became a bestseller. Şimdi o zamana kadar yazdığı en iyi şey olmasına rağmen Sir Arthur Conan Doyle ilk Sherlock Holmes hikayesini yazdığında kısa zamanda bestseller, en çok satan kitap oldu. Bu da olumlu ama anlam olarak biz ama olumsuz arıyorduk. Olumsuz arıyorduk. Dolayısıyla A seçeneği anlam olarak uymadı. Eledim. B. Much was known about the main character. Ana karakter hakkında çok az şey bilindi. Maalesef anlam olarak uymuyor. Eliyorum. C. He immediately earned a great amount of money. O kısa zamanda hemen büyük miktarda para kazandı. Anlam olarak olumlu ama biz olumsuz arıyoruz. Dolayısıyla uyuşmadı. Eledim. D. The plot of the story was loved by the public. Hikayenin konusu halk tarafından sevildi. Bu da anlam olarak olumlu ama biz olumsuz aradığımız için D'yi de eledim. E. Very few publishers were interested. Çok az yayıncı ilgilendi. Yani o zamana kadar yazdığı en iyi şey olmasına rağmen Sir Arthur Conan Doyle ilk Sherlock Holmes hikayesini yazdığında çok az yayıncı ilgilendi. Evet, anlam olumsuz olduğu için ilişkiyi kurduk. Bir olumlu bir olumsuz e, arıyorduk despite e, bağlacımızdan dolayı. Anlam olarak uygun olduğu için doğru cevap E seçeneğidir. yirmi dördüncü soru. Though an increasingly small percent of the population is engaged in agriculture in France. Though yine bir zıtlık bağlacımız, rağmenle başlamış soru kökümüz. Fransa'da nüfusun ciddi derecede az bir yüzdesi tarımla ilgilenmesine rağmen diyor. Soru kökünde bir zıtlık ifadesi arayacağız though'dan dolayı. A seçeneğine bakalım. The country has a strong economy based on commerce and industry. Şimdi A seçeneğinde ülkenin tarımla ilgili olması ile e, ülkenin ticaret ve endüstriye dayalı güçlü ekonomiye sahip olması ülkenin tarımla ilgili olmasıyla zıtlık yaratmamaktadır. Dolayısıyla bir zıtlık olmadığı için eledim. B seçeneğinde the climate is predominantly Mediterranean in the south and southeast. Burada iklim güney ve güneydoğuda ağırlıklı olarak Akdeniz'dir derken, yani Akdeniz iklimiyle alakalı tarımla e, ilgili bir bilgi yok. E, iklimle alakalı olduğu için B seçeneğinde eledim. C seçeneğinde the country's plains are mostly located in the Paris Basin to the north. Ülkenin ovaları çoğunlukla kuzeydeki Paris Havzası'nda bulunur derken ülkenin ovalarından bahsetmiş. Yine tarımla hiç alakası yok. Yani bir zıtlık da oluşturmamış. Eledim. D seçeneğinde the country is one of the most important exporters of food in the world.
Evet, dünyadaki en önemli gıda ihracatçılarından biridir ülke diyor. Yani Fransa'da nüfusun ciddi derecede az bir yüzdesi tarımla ilgilenmesine rağmen ülke Fransa dünyadaki en önemli gıda ihracatçılarından biridir diyerek hem zıtlık oluşturmuş hem de anlam olarak, yani gereken zıtlık var, anlam uyumu var. E seçeneğinde much of its population is concentrated in the north and southeast. Nüfusun çoğunluğu kuzey ve güneydoğuda yoğunlaşmıştır diyerek nüfustan bahsetmiş. Yine tarımla ilgisi yok. Gereken zıtlık yok. Dolayısıyla E seçeneğini de eledim. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. yirmi beşinci soru. Many lakes in the world seem to be warming, shrinking and even disappearing. Soru kökümüzde dünyadaki birçok göl ısınıyor, küçülüyor, hatta yok oluyor gibi görünüyor diye başlamış soru kökü. Olumsuz bir anlam içeriyor. Seçeneklere bakalım. A. Despite, e rağmen zıtlık bağlacıyla başlamış. Despite bağlacında e, iki tarafı da olumsuz değil de bir tarafın olumlu bir tarafın, yani soru kökümüz olumsuz anlam olarak. Dolayısıyla despite'tan sonraki cümlenin ol-, olumlu olması gerekir. Bakalım. Despite the ever-rising water extraction and climate change in some regions. Bazı bölgelerde sürekli artan su çekimi ve iklim değişikliğine rağmen dünyadaki pek çok göl işte ısınıyor, küçülüyor ve yok oluyor gibi görünüyor. Anlam olarak uyuşmadı. Eledim. B seçeneğinde rather than var. Ya yerine, yani rather than having their water withdrawn to irrigate surrounding agricultural fields. Çevredeki tarım alanlarını sulamak için suların çekilmesi yerine dünyadaki birçok göl küçülüyor, yok oluyor hatta ifadesiyle anlam olarak uyuşmadı. Eledim. C seçeneğine bakalım. In terms of açısından, in terms of their vulnerability to becoming shallow and having skyrocketing salt levels. C seçeneğinde çok ciddi tuz oranları ve sığ olmaya dayanıksızlığı bakımından göllerin yok olması anlam açısından uygun değil. Eledim. D seçeneğinde in contrast with, yani e, zıtlık bağlacı var yine burada. Bakalım. Evet, yeraltı suyunun tuzlanmasının aksine diyeceğiz. In, in contrast with groundwater salinization, making the land less appropriate for agriculture. Yeraltı suyunun tuzlanmasının aksine araziyi tarım için daha az daha az uygun hale getirmek, bu da anlam olarak uymadı soru köküyle. Çünkü toprağın tarıma az uygun olması ve yeraltı sularının tuz oranına zıt olarak dediği için her iki cümlede anlam olarak olumsuz. Bu yüzden eledim. E seçeneğine bakalım. As a consequence of sonucunda unsustainable water use and climate change. Yani Ee, sürdürülemez su kullanımı ve iklim değişikliğinin bir sonucu olarak evet, dünyadaki birçok göl ısınıyor, küçülüyor ve hatta yok oluyor gibi görünüyor. Ee, sebep sonuç ilişkisi gayet uygun. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.
yirmi altıncı soru. We spend a notable portion of our lives asleep. Öznemiz we, biz yaşamımızın önemli bir bölümünü nerede geçiriyoruz? Uykuda geçiriyoruz. Anlamca olumlu. Bakalım seçeneklerde ne var? Yet, but zıtlık bağlaçları var. So bu yüzden, whereas oysa ki bu da zıtlık bağlacı ve although e rağmen bu da zıtlık bağlacı. Öznemiz we olduğu için we'li seçenekler B'de we var, E'de we var ve most of us da yine we'ye giriyor. Bakalım A seçeneğine, yet yani but fakat, most of us understand very little about sleep and insomnia. Biz diyor yaşamımızın büyük bir bölümünü uykuda geçiririz fakat çoğumuz uyku ve uykusuzluk hakkında çok az şey anlarız. Evet, yani burada very little'dan zaten olumsuz bir ifade çıkıyor. Anlam olumsuz ve e, ilişki uyum var ilk soru köküyle arasında. A olabilir. B'ye bakalım. Yani biz yaşamımızın ciddi bir bölümünü uyuyarak geçiririz. Fakat çoğumuz uyku ve uykusuzluk hakkında çok az şey biliriz diyor. Gayet uyumlu soru köküyle A seçeneği. B. But we should learn about what happens to our bodies while we sleep. Fakat biz uyurken vücudumuza neler olduğu hakkında öğrenmemiz gerekiyor diyor. The should learn ifadesi anlama soru köküne uymadığı için eledim. C. So investigating what happens during sleep seems to be ignored. Bu yüzden diyor uyku esnasında ne olduğunu araştırmak göz ardı edilmiş gibi görünüyor. Maalesef soru köküyle anlam olarak ilişkili değil, eledim. D. Whereas learning about sleep makes the experience less mysterious. Uyku hakkında öğrenmek ne diyor? Bu uyku deneyimini daha az gizemli hale getirirken biz uykuda, o yaşamımızın büyük bir bölümünü uykuda geçiriyoruz ifadesiyle uyuşmuyor. Eledim. E'ye bakalım. Although we feel closer to finding a solution to the problem of insomnia. Burada tamamen uykusuzluk problemine çözüm aramaktan bahsediyor ve çözüm e, yolu bulmaya daha yakınız derken although'la sonra olumlu bir cümle var. Oysa ki although'dan sonra anlam olumluysa diğer tarafın anlamının olumsuz olması gerekirdi ama iki taraf da olumlu ve olumlu oldu.
Anlam olarak soru köküyle uyuşmadı. Bu durumda en uygun, biz yaşamımızın ciddi bir bölümünü evet uyuyarak geçiririz fakat çoğumuz uyku ve uykusuzluk hakkında çok az şey biliriz ifadesi anlam olarak uyumlu. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. yirmi yedinci soru. yirmi yedinci soruda as well as'le başlamış. As well as yanı sıra, ilaveten, olmakla birlikte anlamına geliyor. As well as bağlacımız getting rid of waste chemicals, yani atık kimyasallardan kurtulmanın yanı sıra gayet anlam hmm, olumlu çünkü atık kimyasalları atmaktan bahsediyoruz. Bakalım diğer cümlemiz as well as'den sonra olumlu cümle geldiği için ikinci cümlede boşlukta, virgülden sonraki ikinci cümlede boşlukta da anlam olarak pozitif yani olumlu bir anlam arayacağız. A seçeneğinde the, the urinary system includes two kidneys and various tubes for carrying urine. Burada boşaltım sisteminden bahsediyor. Boşaltım sisteminin iki böbreğe sahip olduğundan ve işte bu idrarı taşıyan çeşitli tüpleri içerdiğinden bahsediyor ama e, soru kökümüzle bir ilişkisi yok. Eledim. Genel bir bilgi var. B seçeneğinde yine the urinary system helps us maintain a healthy level of water in the body. Boşaltım sistemi neye yardım eder? Vücuttaki sağlıklı su seviyesinin korunmasına yardımcı olur diyor. Neyin yanı sıra? Evet, anlam olumlu. Atık maddeleri, atık kimyasalları atmasının yanı sıra boşaltım sistemi aynı zamanda vücuttaki sağlıklı su seviyesinin korunmasına da yardım eder, yardımcı olur diyor. Gayet uyumlu. C seçeneğine bakalım. Urine has a yellow color. İdrarın sarı rengi vardır. Tamamen soru köküyle ilişkisi yok. Direkt eledim. D seçeneğinde urine can be studied by doctors while diagnosing certain diseases. Burada da idrarın işte doktorlar tarafından incelenmesi gerektiğiyle ilgili bir ifade var. Soru köküyle ilişkisi yok. Eledim. E'de the urinary system is known as an internal cleaning service as it removes toxic waste. Burada da genel bir bilgi var. Anlama uymuyor. Boşaltım sisteminin bir içsel temizleme hizmeti olarak bilindiğinden bahsediyor. Yani genel bilgi var, e, soru köküyle uyuşmuyor ve bir durum ifade ediyor. Oysa ki biz e, aktif bir e, verb yani şey arıyoruz. Bu durumda en uygun B seçeneğindeki the urinary system helps us maintain a healthy level of water in the body, yani atık kimyasallardan kurtulmanın yanı sıra boşaltım sistemi vücutta sağlıklı su seviyesini korumaya yardım eder. Doğru cevap B seçeneğidir.
yirmi sekizinci soru. Tear production slows as people get older. Gözyaşı üretimi insanlar yaşlandıkça yavaşlar. Yavaşlar dediği için anlam olumsuz. Gözyaşı üretiminden bahsediyor. Öznemiz tear production. Biz bunu kısaca seçeneklerde it'le arayabiliriz. A seçeneğine baktığımda because çünküyle başlamış. The surface of the eye is covered in a thin film of fluid to make it smooth. Gözün yüzeyi pürüzsüz hale getirmek için ince bir sıvı film, evet, ile kaplanır. Şimdi bunun burada sebep sonuç ilişkisi yok. Çünkü soru kökümüzde göz, e, gözyaşının, evet, gözyaşının insanlar yaşlandıkça azaldığından bahsediyordu. Anlam ilişkisi olmadığı için A seçeneğini eledim. B seçeneğine bakalım. Even if sa bile tears cannot spread fast enough by themselves to keep up with the rate of evaporation. Gözyaşları kendi kendilerine yeterince hızlı yayılmazlar, yayılamazlar. Buharlaşma oranına, evet, buharlaşma oranına yetişmek için kendi kendilerine hızlı yayılamazlar. Yani yayılamasalar bile gözyaşı üretimi yaşlandıkça yavaşlar. Burada da yine bir anlam ilişkisi yok. Eledim. Geldik C seçeneği. As driving and staring at a computer screen are among the factors that reduce the blink rate. Burada blink rate dediğimiz göz kırpmaktan bahsediyor. Yani gözyaşı ile ilgisi yok. Soru köküyle anlam olarak uyuşmadığı için C'yi de eledim. D. Since because anlamı da var, den beri anlamı da var. The different layers of the eye keep it nice and moist, which is necessary for tear production. Burada da gözün farklı tabakalarının gözü hoş ve nemli tuttuğu için, ki bu da diyor gözyaşı üretimi için gereklidir diyor. İnsanlar yaşlandıkça gözyaşı a, üretimi yavaşlar. Anlam olarak yine uyuşmadı. Eledim ve E seçeneğine baktık. But, fakat it can also be reduced by damage to the corneal nerves from contact lenses or eye surgery. Burada insanlar yaşlandıkça evet gözyaşı üretimi azalır, yavaşlar. Fakat, but aynı zamanda gözyaşı üretimi ayrıca kornea sinirlerine de zarar geldiği için de azalabilir. Yani kontak lens ya da bir göz ameliyatından kaynaklı kornea sinirlerine gelen zarardan dolayı da gözyaşı üretimi azalır diyor. Burada da yine Evet, e, isim zamir ilişkisi akışı da var. Çünkü it gözyaşı üretimini ifade ediyor. Anlam olarak da en uygun E seçeneği. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.